Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Anne sen nasıl gidip Güney'e söylersin ya? Nasıl yaparsın bunu?
Babası annesini aldatıyor. Çocuğun da bunu bilmeye hakkı var diye düşündüm.
He yani sen Güney'i düşündün öyle mi? Ya anne saçmalama Allah aşkına ya. Sırf o adamı kızdırmak için yaptın değil mi? O adam artık seni arayıp sormuyor, seni istemiyor. Bu yüzden değil mi?
Evet bu yüzden. Çünkü kimse beni bu şekilde kullanıp atamaz, anladın mı? Benim hayatım nasıl mahvolduysa onunki de öyle olacak. Hem o adam bana vurdu, sen onun nesini savunuyorsun?
Ya bana ne o adamdan? İsterse ölsün gebersin zerre umurumda değil. Ya anne, Güney benim arkadaşım ya, arkadaşım. Ben onun suratına nasıl bakacağım?
Senin utanmana falan gerek yok kızım. Gerekirse boşanırlar. Demek ki mutlu değillermiş. Yoksa Ekrem benimle birlikte olmazdı değil mi?
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Ya sen nasıl bir kadınsın?
Banu!
Ekrem? Hoş geldin canım.
Sen nasıl bir belasın ya? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorsun be?
Bu kadın hayatımı mahvetti. Güney her şeyi öğrenmiş. Eğer annesine söylerse yuvam yıkılır. Mahvolurum ben.
Bunu daha önce düşünecektin Ekrem. Artık çok geç.
Her şey senin yüzünden. Sen ayarttın beni. Sen yaptın her şeyi. Hep annenin suçu. Lütfen kızım Güney'e böyle söyle. Ne olur yalvarıyorum sana.
Ya sen ne diyorsun ya? Ya sen ne diyorsun? Ya siz ne yapıyorsunuz? Sen var ya, sen annemden de iğrençsin. Allah sizi kahretsin ya, kahretsin.
Kader!
Yine mi açmadı? Ya hepsi benim suçum ya. Ben yalvardım sana Güney'e söyleme diye.
Olan oldu Kader. Boş ver üzülme.
Ya hepsi annem yüzünden. Ya ben çok utanıyorum ya. Ben utancını yaşıyorum. Olacak şey mi?
Ne alakası var Kader? O adam da armut toplamıyordu ya. Ya bunlar ne kadar utanmaz insanlar ya. Bugün beni affeder mi dersin?
Affedecek. Ya ben konuşacağım, barıştıracağım bir şekilde.
Ya ne kadar şanssız bir insanım ben ya.
Ne oldu Meral?
Ya garsonluk işi için başvurmuştum. Fakat reşit değilim diye almadılar.
Başka bir iş bulursun.
Nasıl bulacağım Kader? Hayat bize dertleri yüklerken reşit miyiz değil miyiz diye sormuyor. Ama iş bulmaya gelince çocukluğumuz ortaya çıkıyor nedense. Çok adaletsiz değil mi?
Haklısın ya Meral. Güzel konuştun ha.
Yani ara sıra ben de felsefe yapabiliyorum canısı.
Al bir tane daha mutsuz insan. Gel kardeşim gel otur anlat. Sana ne oldu?
Kemal annemi dövmüş.
Ne? Nasıl yapmış ya bunu? Allah bu adamın belasını versin ya. Yetti artık be. O salak annen de hala bu adamla beraber değil mi?
Ya karakola gitmişler, tutanak tutturmuş. Emine teyze de bu sefer boşanacak diyor.
İnanmadın herhalde.
Ya yok, inanmadım. Cemre nerede?
Etüt odasında. Hala bizimle konuşmuyor.